Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkesin keyfi, sağlığı yerindedir. Malum gündemimiz koronavirüsü. Bugün sizlere biraz daha böyle gündemden uzaklaştırıp aynı zamanda tabii ki gündemimizle alakalı bir konudan bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda adını biraz fazla olarak duyduğumuz uLouder uygulamasından bugün sizlere bahsedeceğim. Umuyorum ki bu uygulama şu andaki yaşadığımız durumda bizi biraz daha böyle insanlarla işte etkileşimimizi arttırabileceğimiz, yardımlaşma duygusunu arttırabileceğimiz, aynı zamanda da bu uygulamada kaybolan sesimizi tekrardan duyurmak için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çok kısa bir şekilde ilk önce uygulamadan bahsetmek istiyorum sizlere. uLouder, insanların bulunduğu bölgedeki diğer insanlarla olan etkileşimini, yardımlaşma, sosyal dayanışma olanaklarını sağlayan bir dijital platformdur. uLouder'ın kelime anlamına baktığımızda bunun anlamı ve işte aynı zamanda şirketin mottosu sen daha seslisin, uLouder herkesin sesi şeklinde biraz bizlere yardımlaşma duygusunu, insanlar arasındaki toplumsal dayanışmayı tekrardan hatırlatan bir uygulama olarak görüyorum. Ve günümüzde şu anda herkesin bildiği gibi bir koronavirüsü var ve bir salgın var. Bu salgın sırasında bu uygulamanın insanlar açısından kendi aralarındaki olan iletişimini kolayca ve yardımlaşma olayını tabii ki yine kolay bir şekilde sağlayabileceği bir fırsat taşıyor. Şimdi lafı uzatmadan bu application'ı hem üretip hem geliştiren Türk mühendislerinden biri olan Demirhan Erim'e bağlanmak istiyorum. Kendisi Amerika'da San Francisco bölgesinde Silikon Vadisi'nde yaşıyor. Bakalım kendisi bizlere uygulama hakkında neler anlatacak.
Bahadır selam. Öncelikle yayınında bize yer verdiğin için çok teşekkür ederiz. Ben elimden geldiğince sorduğun soruları uLouder adına yanıtlamaya çalışacağım. Sen de biliyorsun ki bu son zamanlarda koronavirüs salgınının da artmasıyla lokal dayanışmaya verilen önem üst boyutlara taşındı. Ve bizim gibi mahalle kültürünü canlandırarak toplumlara biraz daha dayanışmaya iten, birbirlerine destek olmaya iten bir platform olmamız global çapta bazı haber kanallarında yer verildi. Bunun sonucunda da birçok aktif kullanıcı programımıza dahil oldu. Biz bunun daha fazla kişiye ulaşmasını, daha fazla kişiye fayda sağlamayı açıkçası amaçlıyoruz burada. O yüzden tekrardan teşekkür ederim yayınında bize yer verdiğin için. uLouder'ın biraz idealist ve büyük, ütopik de diyebilirsin buna. Büyük bir amacı var. Bu amaç bizim hayal ettiğimiz bir dünya aslında. Bu dünyaya ulaşmak. Ne var bu dünyada? Bu dünyada herkesin sesi duyuluyor. Yani zaten uLouder'ın adı sen daha seslisin anlamına geliyor. Ve kullandığımız logo da bir megafon. Biz bu megafonu herkesin cebinde taşıyabileceği bir hale getirmek istedik. Bunu da cep telefonlarının içine bir app olarak koyduk aslında. Bu megafonla ne yapabilirsiniz? Eğer bir ihtiyacınız varsa, eğer kendinizi yalnız hissediyorsanız bu megafonla etrafınıza seslenebilirsiniz. Bizim bu noktadaki amacımız Bu seslenen insanların seslerinin duyulmasını sağlamak ve etrafındaki diğer insanlar tarafından bu ihtiyaçların giderilmesini sağlamak. Program çok basit. Biz olabildiğince sadelikten yanayız ve basit tuttuk programı. Programı telefonunuza indirdiğiniz anda etrafınızdaki diğer insanlarla ortak bir iletişim platformunda buluyorsunuz kendinizi. Herhangi bir telefon numarası, isim, soy isim almanıza ya da etrafınızdaki diğer insanları tek tek bilip WhatsApp grubuna, Facebook grubuna davet eder gibi bir platform kurmanıza gerek yok. uLouder zaten cep telefonunuzun konum servisleri aracılığıyla sizin konumunuzu bilip onayladığı için sizi o bölgedeki konuşma ortamına anında dahil ediyor. Eğer konumunuz değişirse o yeni gittiğiniz alandaki iletişim platformuna dahil oluyorsunuz. Biraz dinamik ama kullanımı bir hayli kolay, ücretsiz bir platform. Eğer programa girip ihtiyacınızı ya da duyurunuzu program üzerinden paylaşırsanız bulunduğunuz konuma onu bırakıyorsunuz. Ve o paylaşım 5 kilometre çapındaki diğer insanlar tarafından görülüyor. Siz yine aynı şekilde bu 5 kilometrelik yarıçapı azaltabilirsiniz. Sadece kendi mahallemde paylaşılan postları göreyim diyebilirsiniz. Programın içerisinde sol üst köşede bulunan buton aracılığıyla yapabiliyorsunuz. Bunların yanı sıra paylaşılan postlara yorum yapabiliyorsunuz. City diye başka bir sekmemiz var program içerisinde. Bizim dijital şehir diye adlandırdığımız bölüm. Burada insanlar yakın zamanda ticaret yapabilecek. Çünkü biliyoruz ki insanlar zor durumda ve evlerine kapandı. Ekonomik olarak bunun olumsuz etkilerinin de önüne geçmek istiyoruz ve evinden gelir elde edebilecek, fazla yemek yapan ya da bir aşçı ya da belki bir danışman ya da belki bir matematik öğretmeni yine bu şehir üzerinden duyurularını yapıp ek gelir elde edebilecek. Bahadır, dilersen bu sorunu bizim program içerisinde gözlemlediğimiz bazı kullanım örnekleri üzerinden yanıtlamak isterim. Örnek veriyorum. Biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağı da yapılıyor bazı yerlerde ve insanlar bu sebepten dolayı yeterince stok yapmamış insanlar bir hayli panik. Düşünsenize, bebeği olan ve bebek mamasına ihtiyaç olan bir aile. Ve bu aile dışarı çıkamıyor. Ve bu aile dışarı çıksa o bebek mamasını nerede bulacağını dahil bilmiyor olabilir. Ama aynı şekilde aynı apartmanda oturan ya da karşı blokta oturan ya da hepsini geçtim aynı mahallede oturan, aynı şekilde bebeği olan ve bu durumlar için önceden stok yapmış, hatta belki ihtiyacından çok daha fazlasını almış başka bir aile var. İşte biz uLouder olarak bu iki aile birbirinin adını bilmese de sadece aynı bölgede oturdukları yeterli olacak şekilde, yani programı ikisi de yükledikleri anda bu bebek maması dayanışmasını, kendi aralarında alışverişlerini yapabilecekler. uLouder üzerinde en çok gördüğümüz paylaşımlar İtalya ve Türkiye'de özellikle eğer dışarıya çıkamayacak bir yaşlı varsa, eğer bir hasta varsa, eğer ihtiyacı olan biri varsa ben gönüllü olarak size yardım etmeye hazırım diyen kullanıcılar.
Biz bu kullanıcılarımızı gerçekten çok seviyoruz. İyi ki varlar. Yani toplumumuz için iyi ki varlar. Ve bunlar gerçekten bizim kullanıcılarımızın %30'unu oluşturuyorlar. Sokak hayvanları için, barınaklar için kendi aralarında para toplayıp, kendi aralarında erzak toplayıp belli kişiler aracılığıyla, kuryeler aracılığıyla ya da kendi aralarında görevlendirdikleri arabası olan ve bunu açıkçası yurt dışında gördük. İnsanların bunları toplayıp sokak hayvanlarına destek olduğunu da gördük. Tabii bunlar bizi çok mutlu ediyor. İnsanlara bir güven aşılıyor açıkçası. Bu çok güzel bir şey. Yani bizim programımızın cep telefonunuzda yüklü olması, sizin yalnız olmadığınız, her an sesinizi duyacak başka insanların etrafınızda olduğunuzu hissini size veriyor. Ekibimizde 7 farklı ülkeden, 7 farklı milletten insan var. Ve ekip arkadaşlarımızdan Mattia, İtalya'da Bari şehrinde kendi çevresiyle bu programı sadece paylaştığı anda, zaten İtalya'da da biliyorsunuz ki bu tarz lokal dayanışma olan ihtiyaç şu anda çok yüksek ve orada kendiliğinden organik olarak program büyümeye başladı. Bunun sonucunda da İtalya'da bir yerel televizyonun dikkatini çekti ve haber kanalında paylaşıldı. Bunun ardından gelen birkaç gazete haberiyle biz İtalya'da kullanım sayısının oldukça arttığını ve giderek arttığını da gözlemliyoruz şu anda zaten. En çok kullanım şehir olarak Bari, İtalya ve aynı şekilde Türkiye'de de Hürriyet Daily News olsun, Voice of America olsun ve birkaç haber kanalında daha bizim programımıza yer verilince özellikle büyük şehirlerden çok fazla kullanım aldık. Türkiye'nin yanı sıra Londra'da kullanıcılarımız var ve biraz Almanya'da kullanım sayısı şu an artıyor. İspanya'da da aynı şekilde kullanımımız var. Yalnız sadece Madrid şehrinde şu an kullanıcılarımız bulunmakta. Olabildiğince Avrupa'da daha fazla kişiye faydalı olmak adına tüm ekip olarak elimizden geleni yapıyoruz şu an. Aslında Türkiye'de kullanıcılara sunduğumuz servisler bizim tüm dünyaya sunduğumuz servislerle aynı. Sadece kurucularımızın Türk olması bu programın biraz daha açıkçası değerlerinin Türk değerlerine yakın olmasıyla alakalı olarak Türkiye'de kullanım oranı bir hayli bizim istediğimiz gibi ilerliyor. Biraz daha dayanışmaya yönelik. Türkiye'de sunduğumuz servisler aslında şöyle. Son zamanlarda birkaç paylaşım görüyoruz. Bölgede açık benzin istasyonu var mı? Bölgede eve sipariş getiren market numaralarını biliyor musunuz gibi. İnsanlar bu tarz soruları uLouder üzerinden o bölgedeki diğer insanlara soruyorlar. Biz burada ek bir servis olarak o bölgede açık olan, eve gerçekten sipariş getiren diğer iş partnerlerimizi bulup bu insanları programın içerisinde bir bilgi olarak yer almasını istiyoruz. Şu an bunu üzerinde çalışıyoruz. Şu anda yaşlılar için biz programı olabildiğince basite indirgedik ve aslında yaşlılar derken 65 yaş üstünü kastediyorsak aslında yaşlı dediğimiz kesim bizim 80 yaş üstü. 65 yaş üstü zaten çok kolay bir şekilde cep telefonu kullanabiliyor şu son dönemlerde özellikle.
Yaşlılardan kastımız eğer 80 yaş üstüyse biz bu insanlar için bölgede oturan diğer insanlardan destek talep ettik. Örnekleri arasına bakarsak da evden çıkamadıklarını, tansiyon hastası olabildiklerini ya da belki çıkış yasağından dolayı çıkamadıklarını belirtip etraflarında ona yardımcı olabilecek zaten güvendikleri aynı mahallede oturan gençlerden destek talep ediyorlar. Daha çok destek aslında gençlerden geliyor. Ben gönüllü olarak herkesin ihtiyacını karşılayabilirim. Yaşlı olup evden çıkamayan hastaların market alışverişlerini, eczane alışverişlerini yapabilirim şeklinde gençlerin paylaşımları var. Bu tarz paylaşımlara tabii özelden yorum olarak iletişime geçerek çözüm sağlayabiliyorlar. Evet, Twitter ve Instagram'dan en önemli farkı tabii ki de lokasyon bazlı olması. Ben şu anda San Francisco'dayım ve Türkiye'de paylaşılmış kan ihtiyaçlarının duyurularını görüyorum San Francisco'da. Ve bunun biraz etkisinin az olduğunu düşünmekteyiz. Bu sebeple aslında uLouder bir ihtiyacın o bölge içerisinde, o civarda, hemen orada karşılanmasını sağlayan bir platform olarak Instagram'dan ve Twitter'dan tabii ki doğal olarak farklılaşıyor. Facebook ve WhatsApp gruplarından farklı olarak uLouder bir grup kurarken nasıl insanların cep telefonu bilgisi, adı soyadını bilmeniz ve onları tek tek gruba eklemeniz gerekir. uLouder'da böyle bir şey yok. Herhangi bir takip sistemi de olmadığı için programı o bölgede yükleyen herkes otomatik olarak o grubun içine dahil oluyor. Instagram ve Facebook ve Twitter gibi diğer büyük mecralardan farkımız bu. Daha lokal, daha samimi, daha iletişime açık, daha sizi ilgilendiren, o lokal haberlerle ilgili sizi bilgilendiren bir platformuz. Uygulamaya yeni gelecek özellikler var. Bir tanesi şu anda üzerinde çalıştığımız muhtar diye adlandırdığımız bir özellik. Bu muhtarlık bölge içerisinde en çok faydalı paylaşım yapan, paylaşımlara faydalı yorumlar yapan ve profili beğenilen insanlar arasından seçilecek. Aynı şekilde bölgeye etrafında oturan insanları da davet eden insanlar da puan kazanabilecek. Programın kullanımı arttıkça etrafınızdaki diğer kullanıcıların zaten isimlerini göreceksiniz, onları tanıyacaksınız ve ihtiyacınızı giderdikçe birbirimize olan bağlarımız daha çok artacak. İnsanlar kendilerini yalnız olmadıklarını hissedecekler ve belki bu yeni getireceğimiz muhtar özelliğiyle mahalle kültürünü artık sonuna kadar yaşayacağız tekrardan. Evet, yalnız Bahadır şunu da söylemek isterim. Bazen programımız lokal olduğu için İndirdiğinizde etrafınızda hiçbir paylaşım göremiyor olabilirsiniz. Şu anda çünkü o bölgeye belki yeterince biz de sesimizi duyuramamış olabiliriz. Bu noktada sizlerin bizim sesimiz olmanızı istiyoruz ve o bölgenin bir muhtarıymışçasına o bölgedeki insanlara daha çok faydalı olmak adına etrafınızdaki insanları programa davet etmenizi rica ediyoruz. Bahadır, tekrar çok teşekkürler bugün için. Umarım cevaplarımız tatmin edici olmuştur.
Demirhan'a çok teşekkür ediyorum bizleri aydınlattığı için. Tabii ki burada direkt bu uygulamayı geliştiren kişinin ağzından bunları duymamız bizlere bu uygulamayı daha iyi anlamamızı Sağladığını düşünüyorum. Günümüzde herkes sosyal mesafe belli bir aralıklarda olması lazım diyor. Ama biz bunu sosyal mesafeyi tabii ki koruyacağız ama aynı zamanda dijital ortamda bunu nasıl daha kolay bir şekilde sağlarız? Bunun aslında sorularını arayan bir uygulama olarak görüyorum ve gerçekten insanlara şu andaki bulunduğumuz bu durumda yardımcı olacağını düşünüyorum. Aslında benim uygulamada en çok beğendiğim özellik küçük yerel işletmelerin, mağazaların bunları destekleyen dijital bir platform kurmak istiyor aslında baktığınızda ve burada kaybolan mahalle kültürünü insanlara tekrardan kazandırmak istiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı olmuştur. Merak ettiğiniz soruları bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evden çıkamıyorsun. Peki yakınındakilere nasıl destek olacaksın? Çözüm cebinde desek, uLouder'ı hemen indir, mahallendeki gelişmeleri takip et ve yakın çevrene destek ol.